İlk olarak yaşlanan omurga nedir? Bunu sormak istiyorum.
Özellikle kırklı ellili yaşlardan sonra genel vücuttaki yaşlanma süreciyle beraber bu yaşlanma omurgayı da etkilemektedir. Yaşlanan omurgada özellikle bel fıtığı, boyun fıtığı, bunların ilerlemiş formu da dejeneratif skolyozdur. Ameliyat korkusundan dolayı kesinlikle ameliyat olmayıp öteleyen ama sonucunda da büyük bedeli ödeyen hasta ve hasta yakınları var. Çünkü hastamızın ne kadar yaşayacağını bilemiyoruz.
Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosundayız. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğum beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Tuncay Kaner olacak. Ee, konu başlığımızda yaşlanan omurga ne demektir? Yaşlanan omurga ile birlikte karşımıza ne tür hastalıklar çıkar? Tüm sorularımızın cevabı Sayın Hocam'da.
Hı hı.
Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Te- teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
İlk olarak yaşlanan omurga nedir? Bunu sormak istiyorum.
Tabii. E, güncel bir konu çünkü yaşlanma süreci son dönemlerde iki binli yılların öncesine göre çok değişti günümüzde. Daha önceki yıllarda genel dünya nüfusuna oranı, yaşlı nüfusun oranı daha düşükken son yıllarda bu oran artmaya başladı. Birleşmiş Milletler'e göre yaşlılık ifadesi, yaşlı bir kişi ifadesi altmış yaş olarak kabul edilirken günümüzde genelde altmış beş yaşın üzerindeki kişileri yaşlı olarak görüyoruz. Bunu özellikle belirtmek isterim.
Hı hı.
altmış beş yaş üstü kişiler yaşlı olarak kabul ediliyor. Şöyle bir durum var. iki bin on beş ile iki bin elli yılları arasındaki bir projeksiyonda yaşlı nüfusun dünya nüfusuna oranı yüzde on ikilerden yüzde yirmi dörtlere çıkacağı bekleniyor. Böyle bir beklenti var.
Hı hı.
Çünkü günümüzdeki sağlık alanındaki gelişmeler, beslenme imkanları, teknolojinin getirdiği imkanlar yaşlı nüfus oranını artırmaktadır. Bununla beraber yaşlanma süreciyle beraber tabii ki vücutta, omurgada da yaşlanma görmekteyiz. Bu özellikle elli ve elli beşli yaşlardan sonra ortaya çıkmakta ve ilerlemektedir.
Hı hı. Peki karşımıza çıkan hastalıklar nedir yaşlanan omurgayla?
Tabii yaşlanan omurgada özellikle bel fıtığı, boyun fıtığı, omurilik kanalında darlık, bu belde ve boyunda olabilmektedir.
Hı hı.
Yine bel kayması, spondilolistezis dediğimiz durumlar görülebilmektedir. Bunların ilerlemiş formu da dejeneratif skolyozdur. Kısaca bunun oluşum mekanizmasından bahsetmek isterim. Omurga yapısı çok esnek ve hareketli bir doku. Özellikle kırklı ellili yaşlardan sonra genel vücuttaki yaşlanma süreciyle beraber bu yaşlanma omurgayı da etkilemektedir. Omurgada ilk bozulan yapı genelde disk dokusudur. Omurlar arasında bulunan diskin bozulması.
Bu genelde yaşlanma sürecinin ilk adımıdır. Bununla beraber disk dejenerasyonuyla beraber omurganın arka tarafında yer alan eklemler, faset eklemleri dediğimiz eklemler bozulmaya başlamakta ve bu yaşlanma süreciyle beraber biraz önce ifade ettiğim hastalıklar karşımıza çıkabilmektedir.
Hı hı.
Çünkü disk bozukluğu omurlar arasındaki diskin yüksekliğinin azalmasıyla beraber eklemlerde genişlemeler yapabilmekte. Bunun sonucunda omurilik kanalında daralmalar ortaya çıkmaktadır. Bununla beraber bazı durumlarda, her hastalarda, her omurga dejenerasyonunda gördüğümüz bir durum değil. Bazısında ise bu süreç, dejenerasyon süreci ilerlemekte, bel kayması ortaya çıkmaktadır.
Hı hı.
Tabii ki bununla beraber bel fıtığı, boyun fıtığı, herniyasyon dediğimiz durumlarda bu dejenerasyon sürecinde karşımıza çıkabilen durumlardır. Kanal darlığı boyunda da olabilmektedir, belde de olabilmektedir. Bu süreç ilerlediği zaman karşımıza skolyoz da çıkabilmektedir.
Hı hı.
Omurganın dejenerasyonu ilerledikçe bazı hastalarımızda dejeneratif bir belde skolyoz da görmekteyiz ki bu çok ağrılı ve kişiyi çok muzdarip duruma sokan bir durumdur.
Hı hı. Peki tedavileri nasıl yapılıyor?
Şimdi tedavileri tabii biz genelde yaşlı bir, yaşlanmış bir omurga dediğimiz ileri yaşta bir hasta karşımıza geldiği zaman dilerseniz önce şikayetlerinden bahsedeyim kısaca.
Hı hı.
Ne tür şikayetler oluyor?
Evet.
Şimdi karşımıza genelde ileri yaştaki omurga hastalıkları ağrı ile karşımıza çıkmakta. Bir kısmında da güç kaybı, kuvvet kaybı, bacaklarda ve kollarda uyuşmalar, yürüme bozuklukları, dengesizlikler gibi durumlarla karşımıza çıkabilmektedir. Bu aslında dejenerasyonun olduğu, yani bozulma dediğimiz dejenerasyon, yaşlılıkla beraber olan durum, yerine göre ve miktarına göre değişmektedir. Örneğin bir boyun omurgasında bir kanal darlığı olduğu durumlarda kollarda ve bacaklarda uyuşmalar olabilmekte ve boyun omurgası içinden omurilik geçtiği için de ileri düzeyde bir kanal darlığında yürüme bozuklukları olabilmekte, kollarda ve bacakta güç kayıpları olabilmektedir. Tabii ki bu süreç genelde bir anda ortaya çıkmaz, yavaş yavaş ilerleyici bir şekilde karşımıza çıkar.
Hı hı.
Bu omurganın yaşlandıkça ortaya çıkan hastalıklarının genel bir özelliğidir. Yani hastalıklar genelde bir anda ortaya çıkmaz, on on beş yıl içerisinde yavaş yavaş ortaya çıkan durumlardır. Belde olan bir kanal darlığında ise genelde yürüme ile bacaklarda uyuşma, hasta istirahat ettiği zaman genelde düzelme şeklinde bir durum karşımıza çıkar. Bel kaymasında da benzer şekilde şikayetler olmaktadır.
Dejeneratif skolyozda genelde biz bu durumların hepsini beraber görmekteyiz. Yani disk dejenerasyonunun omuriliğe baskısı, sinir köklerine baskısı, omurilik kanalında daralmalar, omurgada bel kaymaları hepsi beraber olabilmekte ve onunla beraber omurgada e, şekil bozukluğu ortaya çıkmaktadır. Yani omurga sağa veya sola doğru da kaymaktadır. Bu da tabii skolyoz dediğimiz bir durumu oluşturmakta. Çok ağrılı bir durumdur. Özetlersek karşımıza e, bu yaş grubunda gelen hastaların en önemli şikayeti ağrı, ikinci şikayeti ise e, uyuşma ve güç kaybıyla seyreden e, nörolojik belirtilerdir.
Hı hı.
Ama bazı durumlarda çok daha ileri tablolarla karşılaşabilmekteyiz. İdrar kaçırma, idrar tutamama gibi durumlar veya gaita tutamama gibi durumlar da olabilmektedir.
Hı hı.
Şimdi bize böyle bir hasta geldiği zaman belli bir yaş grubunda dejeneratif bir omurgaya sahip hasta ağrılı bir şekilde geldiği zaman biz öncelikle hastamızı genel olarak değerlendiriyoruz ve bir takip takipe alıyoruz kendisini. E, nörolojik olarak değerlendiriyoruz, nörolojik bulgularına bakıyoruz. Problemin ne olduğunu öncelikle anlamaya çalışıyoruz ve daha sonra tedavi sürecine geçiyoruz. Birçok hastalıkta olduğu gibi öncelikle tedavide ameliyat dışı tedaviler, konservatif tedavileri deniyoruz.
Hı hı.
Yani bunlar nelerdir? İlaç tedavileri ile tedavi etmeye çalışıyoruz. Eğer bunlar yeterli olmazsa fizik tedavi ve egzersiz programlarına alıyoruz.
Hı hı.
Bunlar yeterli olmazsa bazı hastalarımızda algolojik girişimler yapılıyor, enjeksiyonlar yapılabiliyor. Epidural steroid enjeksiyonları eklemlere, faset eklemlerine enjeksiyonlar yapılabiliyor veya bölgesel ağrı olan bölgelere yapılabiliyor. Bunlardan da yarar gören hastalar olabiliyor. Yani ilaç tedavisinden yarar görenler olabiliyor, fizik tedaviden olabiliyor. Bazı hastalarımızda da enjeksiyonlardan yarar görüyor. Ama biz tabii cerrah olduğumuz için bize gelen hastalar genellikle bu konservatif tedavilerden hiçbir şekilde yarar görmemiş ve hastalık sürekli ilerlemiş olan hastalar bizim karşımıza çıkıyor. Ve o zaman tabii ki cerrahi tedavi alternatif de gündeme geliyor.
Hı hı. Cerrahi tedavide yaş sınırlaması var mıdır?
Şimdi şöyle, yani cerrahi tedavide yaş sınırlaması özellikle yok.
Hı hı.
Çünkü hastanın genel durumu, sahip olduğu hastalıklar önemli. Yani şunu söyleyebilirim, yaşı seksen beşe gelmiş bir hastada Şeker hastalığı, kalp problemleri, böbrek problemleri yok ve gayet fit durumda olabiliyor. Ama yetmiş yaşında bir kişide birçok hastalık olabiliyor. Tabii ki biz bu yaş grubunda hastalarımıza ameliyat kararı verirken genel kondisyonuna ve genel durumuna bakıyoruz.
Hı hı.
Her zaman tıpta temel bir prensip vardır. Yani kar zarar hesabı, yani vereceğimiz fayda, hastamıza vereceğimiz fayda kesinlikle cerrahiye girmesine değmesi gerekiyor. Bir yarar görmesi gerekiyor. Bunu deneyimimizle, genel bilgilerimizle ve teorik bilgilerimizle oluşturmaya çalışıyoruz hasta üzerinde ve hasta ameliyattan yarar görecekse, fayda görecekse tabii ki o zaman cerrahi karar veriyoruz.
Hı hı.
Özellikle bu hasta grubunda ağrı ön planda olduğu için mevcut ağrısının azaltılması, yürüme bozukluğu, güç kaybı, kuvvet kaybı gibi fonksiyon bozuklukları varsa bunların düzeltilmesi şeklinde bir tedavi planı yapıyoruz.
Hı hı. Yani aslında bunlar beklenti sonrası, yani tedaviden sonra beklenilen sonuçlar mı?
Tabii, tabii. Yani e, neler yapıyoruz? Yani örneğin e, kısaca ondan bahsedeyim cerrahi tedaviler derken. E, tabii bir bel fıtığı çok sık e, görülen bir şey ama kökeninde disk dejenerasyonu e, olan bir durumdur. En sık gördüğümüzde yirmi elli yaşlar arasında ortaya çıkar, aktif dönemde çalışan, ağır kaldırmayla veya bele yüklenme durumlarında karşımıza çıkan bir hastalıktır ama e, ileri yaş grubunda da karşımıza çıkabiliyor. Yani yaşlı popülasyonda da karşımıza çıkabiliyor. Bir diskin dejenere olan bir disk üzerinde yırtılması, bir sinir köküne baskı yapması veya boyun fıtığı şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Bunlar da ilk yaklaşımımız mikrodiskektomi dediğimiz bir cerrahi tekniği. Minimal invazif bir cerrahi tekniğidir. Uzun süre hastanede kalma süresi gerektirmez. Buradaki temel prensip bası olan sinir kökünü rahatlatmak, hastanın hem ağrısını hem de mevcut olan güç kaybını gidermektir.
Hı hı.
Ama bir omurilik kanal darlığında veya bir bel kaymasındaki tedavi biraz daha farklıdır. <clears throat> Burada da yine minimal invazif tedavi yaklaşımlarımız var. Tabii hasta bazında biz bunlara karar veriyoruz. Bir kısmında sadece mikrocerrahi ile omurilik kanalını rahatlatmak yeterli olabilmekte. Ama bir kısmında bel kayması ve bununla beraber ileri derecede kanal darlığı olan durumlarda omurilik kanalını rahatlatıyoruz ve bunun buna ilave olarak e, omuriliğe yerleştirdiğimiz e, enstrümanlar, vidalar ve stabilizasyon teknikleri var. Bunları da bazı hastalarımızda uygulamak zorunda kalıyoruz. Bunlar hem boyunda hem de belde yaptığımız işlemlerdir.
Tabii ki dejeneratif skolyoz aşamasına gelen bir hasta çok ağrılı bir hastadır. Genelde günlük aktivitelerini yapamaz ee, ve biraz önce bahsettiğim konservatif tedavilerden yarar görmemiştir. Yani yaşam kalitesini artırmak, günümüzde tıbbın üzerinde çalıştığı durum hı hı. yaşam kalitesinin artırılması. Hastamızın beklentileri dediniz. Beklentiler nedir? Ağrısının azalması, yürüyemiyor hasta dar kanaldan dolayı veya skolyozdan dolayı, daha rahat yürümesi, ağrılarının bir nebze azalması, günlük aktivitelerinin bir kısmını rahatlıkla yapabilmesi, genel beklentiler budur. Yani yaşam kalitesinin artması. Biraz önce ifade ettiğim gibi o noktaya gelen hastalarda hastayı değerlendiriyoruz. Ameliyat için çok büyük bir risk yoksa, çok büyük bir hayati risk yoksa gerekli önlemleri alarak günümüzdeki modern omurga cerrahisi teknikleriyle rahatlıkla ameliyat edebiliyoruz hastalarımızı. Ve ortalama bu hastalarımız yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasında da bir fayda sağlıyorlar. Ben hem pratik uygulamalarımdan bunu görüyorum hem de teorik olarak bilgilerimiz bu doğrultuda. Eğer gerçekten hasta seçimini doğru yaptıysak, yani ameliyattan yarar görebilecek bir hastamızı ameliyata aldıysak, bu hastamız kesinlikle ameliyat sonrası fayda görüyor.
Hı hı.
Ameliyat beklentileri dediniz.
Hı hı.
Sonuçta uygulanan cerrahilerle uygun hastalar opere edildiği zaman hastaların beklentilerinin büyük bir kısmı karşılanmış oluyor.
Evet.
Ama şunu unutmamak gerekiyor. Yaşlı omurga hastalıklarında hastalarımızın başka organlarının da yaşlanmış olabileceği ve ona bağlı bazı problemlerin de olabileceğini görüyoruz. Örneğin kalça ekleminde kireçlenmeler, diz ekleminde kireçlenmeler olabilmekte. Bunlar da hastalarımızın fonksiyonlarını bozabilmektedir. Yani omurga dışındaki diğer organlarda, diğer kemik yapılarda, eklem yapılarındaki bozulmalar, dejenerasyonlar da hastanın günlük yaşam kalitesini etkilemektedir. Ondan dolayı çoğu zaman diğer problemleri de biz cerrahi sonrası çözüm yoluna gidiyoruz ve bu şekilde hastamızın yaşına göre fonksiyonlarını en iyi düzeye getirebilecek şekilde elimizden gelen tüm çabayı yapıyoruz.
Hı hı. Bu arada kireçlenme demişken sanırım dizlerde sıvı kaybı da oluyordu.
Tabii.
Bunlar da aslında çok etkiliyor hepsine baktığımız zaman.
Tabii ki, tabii ki. Bize e, genelde e, bu tür hastalarda e, genellikle ortopedi bölümüyle beraber takip ettiğimiz hastalar vardır. Yani hastamız geldiğinde belinde bir bel kayması, omurilik kanal darlığı ile beraber, bazen dejeneratif skolyozla beraber ileri düzeyde diz problemleri de oluyor.
Hı hı.
Yani hastamız güçlükle yürüyor, yürüyerek geliyor.
Hı hı.
Biz bu tür hastalarımızı tabii ki ortopedi bölümüyle, bazen fizik tedavi bölümüyle birlikte değerlendiriyoruz. Çünkü Yaşlı hasta grubunda özellikle multidisipliner dediğimiz birden çok branşın hastalarımızın üzerine eğilmesi, birlikte değerlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunları sırayla cerrahi gerektiren durumları sırayla operasyona alarak çözümlüyoruz. Bu şekilde ameliyat ettiğimiz hastalar var, benim de var. Örneğin boynunda dar kanalı olan bir hastam vardı yakın zamanda. Belinde dar kanalı vardı.
Hı hı.
Bunun önce boynundaki dar kanal problemini çözdük. Daha sonra belindeki dar kanal problemini yine çözdük. Ardından ortopedi kliniği üstlendi hastayı. Dizinde problemler vardı. Her iki dizine diz protezi yapıldı. Ve hasta bu ameliyatlardan sonra tabii ki ameliyatların bir iyileşme süresi var. Belli bir nekahat dönemi var. Bunlar birkaç ayı alabiliyor. Bunlar geçtikten sonra da bu hastalarımızın bize çok daha rahat yürüyerek geldiklerini, ağrılarının ileri derecede azaldığını ve günlük aktivitelerini daha rahat yapabildiklerini ifade ediyorlar ve bunlar da bizi mutlu ediyor.
Hı hı. Hı hı. Yaşlanan omurganın cerrahi tedavisinde minimal invasif uygulamaları var mıdır?
Şimdi minimal invazif uygulamalar daha küçük kesilerle e, yapılan girişimlerdir genelde. Günümüzün tıbbında da e, hızla gelişen yaklaşımlar, minimal invazif yaklaşımlar. E, tabii ki bizim omurga cerrahisinde de minimal invazif yaklaşımlarımız var.
Hı hı.
Biraz önce ifade ettiğim gibi bel fıtığı, boyun fıtığı tedavisinde genelde küçük bir kesiyle mikro cerrahi girişimler yapıyoruz. Herhangi bir enstrüman uygulamaları olmadan. Ve bu hastalarımız genelde ameliyatın akabinde dört ile altı saat içinde kalkıp yürüyebiliyorlar. Bir gece hastanede misafir ediyoruz. Ertesi günde kontrollerini yapıp gönderiyoruz. Çok hastamız bu şekilde e, sağlığına kavuşuyor.
Hı hı.
Minimal invazif yaşlanan omurgada e, yaptığımız girişimlerden e, konumuzla alakalı en önemlilerinden bir tanesi e, kemik erimesi, osteoporoz dediğimiz hastalık grubu. Bu da yine ellili yaşlardan sonra e, özellikle bayan hastalarımızda erkeklere göre çok daha fazla olmak üzere gözlediğimiz bir durum. E, ve kemik erimesi sonucunda omurga kırıkları olabilmekte. Bunların büyük bir kısmına e, medikal tedavilerle eğer cevap alınamazsa ve çok ağrılı bir durum oluyor genelde bu hastalar. Bunlara biz e, küçük kesilerle yarım santim gibi bir kesiyle skopi dediğimiz ameliyat içi röntgen uygulamalarıyla beraber omurga içine girerek omurgadaki o kırığa kemik çimentosu dediğimiz, sement dediğimiz bir e, madde veriyoruz ve e, kemiği stabil hale getiriyoruz.
Hı hı.
Yani hastaların ağrısı ameliyatın akabinde ortadan kalkmış oluyor. E, çünkü verdiğimiz sement kemik dokusu içinde yayılıyor ve o bölgedeki e, ağrılı sinir uçlarını e, nötralize ediyor ve hastaların ağrısı geçmiş oluyor. Aynı zamanda da e, omurgayı stabil hale getirmiş oluyor. Bu minimal invaziv işlemi de e, tabii ki bu yaş grubu hastalarımızda yapıyoruz.
Hı hı.
Bazen bir omurgada oluyor, bazen dört beş omurgada dahi bu şekilde çökme kırıklarıyla gelen, osteoporotik kırıklarla gelen ve minimal invaziv tedavi yöntemiyle tedavi ettiğimiz hastalarımız var. Yani ameliyat süresi kısa, genelde tek bir e, e, kemik erimesine bağlı olan kırıkta ortalama bir yarım saat gibi bir sürede bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Tabii birden fazla omurgada mevcut kırıklar varsa süre biraz daha uzayabiliyor. E, ama genelde ameliyatın akabinde üç dört saat sonra hastalarımız yürüyebiliyor.
Hı hı.
Büyük bir çoğunluğunda ağrılar e, çok büyük oranda geçmiş oluyor ve ertesi günde taburcu ediyoruz hastalarımızı. Bu şekilde minimal invaziv yaklaşımlarda uygulanabilmekte.
Hı hı.
Biraz önce yine ifade ettim. Dar kanal cerrahisinde enstrüman gerekmeyen, bel ağrısı olmayıp tamamen sinirlerin sıkışmasına bağlı, dar kanala bağlı durumlarda yine minimal invaziv yaklaşımlarla, küçük kesilerle e, omurilik kanalını rahatlatıp sinirleri, omuriliği e, ve sinir köklerini rahatlatarak bir cerrahi uygulayabilmekteyiz. Bunlar da minimal invaziv yaklaşımlar olarak kabul edilebilir.
Hı hı.
Bugün buraya davet edildiğimde yani hangi konuyu konuşayım diye düşündüm. Yani özellikle ilk başta ifade ettiğim gibi yaşlanan toplumdaki popülasyonun hızla artması ve hakikaten hepimizin o yaş grubunda büyükleri var ve ömrün ne kadar süreceğini de bilmiyoruz.
Hı hı.
Yani herkesin daha sağlıklı bir yaşama ihtiyacı var. Hayat kalitesinin artmasına ihtiyacı var.
Hı hı.
Ben yaklaşık otuz yılın üzerindeki meslek hayatımda şunları gördüm. Bakın, omurilik kanal darlığından dolayı ameliyat korkusuyla e, ameliyat olmamış ve yatalak kalan hastalar gördüm. Yani bir iki saatlik bir ameliyatla omurilik kanalının açılarak sinirlerin rahatlatılması ve rahatlıkla yürüyebilecek bir durumda bir tedaviyle mümkünken çok ileri durumlarda aynı şekilde bu hasta yaşlıdır veya ameliyat korkusundan dolayı veya yaşlı olduğu için bu şekilde tedavisi yapılsın, evde yapılsın, yatakta yapılsın şeklinde düşüncelerle bırakılan hastalar var.
Hı hı.
Bunları ben gördüm ve çok üzülüyorum. Hala da görmeye devam ediyorum. Ameliyat korkusundan dolayı Kesinlikle ameliyat olmayıp öteleyen ama sonucunda da büyük bedeli ödeyen hasta ve hasta yakınları var.
Evet.
Çünkü hastamızın ne kadar yaşayacağını bilemiyoruz.
Hı hı.
Örneğin ileri dar kanalı olan ve tedavi edilmemiş bir hastanın siz yirmi yıl daha yaşadığını düşünün. Yatalak bir duruma gelmiş bir hasta yirmi yıl daha yatakta bakıma muhtaç, günlük aktivitelerini tamamen başkalarına bağımlı olarak yapacak.
Hı hı.
Bence zor bir durum. Ondan dolayı hastalarımızın yaşına bakmadan ilgili hekimlere götürülmesi, günümüzün tıbbı gerçekten çok gelişti. Birçok uygulamalar var. Tekrar ediyorum, yarar görebilecekse yapılacak tedaviden, şifa bulabilecekse bunu biz tartıyoruz, değerlendiriyoruz. Hastamızın sağlık problemlerine bakıyoruz. Mutlak ameliyat gerekiyor mu veya oradan alabileceği fayda ne kadar? Böyle bir şey varsa iyi de bir anestezi ekibiyle beraber ameliyata alınabilir hastalar. Sonrasında da gerekli takiplerle beraber sağlıklarına kavuşabilirler.
Hı hı.
Günümüzün tıbb, tıbbi yaklaşımları çok gelişti.
Hı hı. Ee, yaşlanan omurga hastalıklarına yakalanılmaması için neler yapılabilir?
Evet. Şimdi tabii ki yaşlanma bir süreç. Omurgada esnek bir organ ve bütün vücudumuzun yükünü taşımakta. Özellikle bel bölgesi e, tamamen vücudun ağırlığını taşıyan bir e, bölümüdür.
Hı hı.
Şimdi e, bütün sağlıklı yaşam için söylenen şeyler aslında e, omurga sağlığı için de geçerli. Yani yaşlanma sürecinin başladığı kırklı yaşlardan sonra e, düzenli spor yapılması, omurgaya binen yükün azaltılması çok önemli. Çünkü kas yapıları ve kemik yapıları kırklı yaşlardan sonra belli oranda her dekatta, her on yılda bakıldığında küçülmekte, kemik yoğunluğu da azalmakta, kas kitlesi de azalmakta. O zaman ne yapmamız gerekiyor? kırklı yaşlardan sonra düzenli olarak spor yapılması, kas kitlelerinin bir kere güçlü kılınması lazım. Bu kemik erimesinin önlenmesi bakımından da çok önemli.
Hı hı.
Kemik erimesine bağlı oluşabilecek kırıkların önlenmesi bakımından da çok önemli. Ve tabii ki omurgada ortaya çıkabilecek dejeneratif süre, sürecin gelişmesi bakımından da önemli. Çünkü kas yapıları zayıfladığı zaman dış etkenlere karşı savunmasız bir omurgayla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı.
Günlük yaşam içerisinde yerden ağır bir şey kaldırılmasıyla veya ani bir ters hareket yapılmasıyla omurgaya binen yük çok fazla oluyor ve sonuçta bir bel fıtığı, bir boyun fıtığı karşımıza çıkabiliyor.
Ee, onun için kas yapılarının güçlü olması öncelikle önemli. Neler yapabiliriz spor olarak? Ee, yürüyüş en basit ve en pratik spordur.
Hı hı.
Herkes yapabilir. Dışarı çıkamayan hastalarıma ben yaşlı hasta grubuna evde yürüyün diyorum. Yani koridorda yürüyebilirler, evin içinde yürüyebilirler, saat tutabilirler. Veya dışarıda temiz havada yürüyebilenler için tabii ki bunu öneriyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında yüzme çok önemli. Haftada bir iki saat yüzme bütün kas yapıları için çok önemli bir spor. Hem bedeni hem ruhu canlandıran bir spor aslında. Onun dışında pilates uygulamalarını özellikle tavsiye ediyoruz. Yine fizik tedavi ve fizyoterapistler tarafından önerilen egzersizler yapılabilir düzenli olarak. Ağırlık çalışmaları yine kasların güçlü olması ve omurgaya binen yükü azaltması bakımından kontrollü bir şekilde yapılabilir. Tabii bunlarla beraber spor dışında düzenli beslenme var. Sağlıklı beslenme, ürünlerinden yararlanmak önemli.
Hı hı.
Kemik yapısının güçlenmesi için kalsiyumdan zengin gıdaların alınması, yine kas yapılarını güçlendirici protein zengin gıdaların alınması önemli. Tabii burada disk dejenerasyonu dedik, omurganın yaşlanma sürecinin ilk adımı diye söylemiştik. İşte disk dejenerasyonunu artıran ve hızlandıran faktörler nelerdir derseniz beslenmeyle alakalı sigara kullanımı özellikle disk dejenerasyonunu çok hızlandıran bir süreç.
Hı hı.
Çünkü omurlar arasındaki disk süreci, disk yapısı e, damarlarla beslenen bir yapı değil. Difüzyon dediğimiz küçük damar yapılarıyla beslenen bir e, yapı olduğu için sigara kullanımında disk yapısının bozulması çok artıyor. O zaman sigara kullanımını keseceğiz, sağlıklı besleneceğiz ve e, tabii ki düzenli olarak spor yapacağız.
Hı hı. Hocam, e, eklemek istediğiniz başka bir soru var mı?
Şunu söyleyebilirim, yani yaşlanma sürecinin önüne geçilemez. E, sonuçta insanlar yaşadığı süre içinde e, bütün organlarıyla beraber omurga da bu yaşlanma sürecinden etkilenecek. Öncelikle omurgada yaşlanma süreciyle beraber olan hastalıkların önüne geçmek için koruyucu önlemler alalım, beslenmemize dikkat edelim, sigara kullanmayalım, diyabetik olan şeker hastaları şeker kontrolünü mutlaka yapsınlar, tansiyon problemi olanlar tansiyon kontrolünü yapacaklar, e, düzenli spor yapılacak.
Hı hı.
Koruyucu önlemler olarak bunları öncelikle yapıp bu hastalıklardan kendimizi korumaya çalışacağız. Ama hastalıklar karşımıza çıkarsa hangi yaşta olursak olalım, e, doktora gitmekten çekinmeyelim, hastalığımızın üzerine gidelim, araştıralım ve yaşam kalitemizi artırmak için ne yapılabilecekse bununla ilgili gerekli bilgileri alalım, değerlendirme yapalım ve sonuçta yaşam kalitemizi artırmaya çalışalım. Özellikle yaşlanan omurgaya sahip olan hastalarımız için Çünkü şunu unutmamamız gerekiyor. Hepimiz bir gün yaşlanacağız ve ne kadar bir ömre sahip olduğumuzu bilemiyoruz. Onun için yaşadığımız süre içinde kaliteli bir, sağlıklı ve kaliteli bir şekilde yaşamaya çalışmak insan olarak bizim en doğal hakkımız. Mevcut tıbbın getirdiği kolaylıklardan ve bilgi birikiminden yararlanarak yaşam kalitemizi artırmak için gerekli önlemleri ve tedbirleri almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunları söyleyebilirim.
Hocam çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, sağ olun. Ben de beni davet ettiğiniz için, bu imkanı sağladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de tekrardan çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosunda bugünkü konuğum beyin ve sinir cerrahisi uzmanı doçent doktor Tuncay Kaner'di. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.